Esenlikler dilerim, ben Kanşıyım Deniz Bayterek masalcı ablanız. Bugün size bir masal anlatmayacağım. Bugün bir gerçeği konuşacağız. Hem de eğilip bükülmeden, süslenmeden, tam da olduğu gibi. 31 Mart 2025. Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs'ta verdiği bir konser sırasında sahnede yere yığıldı. Kalp krizi geçirmişti. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Karadeniz'in asi sesi, hüzünlü tulumu, yürek yakan ağıtlarıyla tanınan bu güçlü sanatçı, sahnede, tam da şarkılarının ortasında hayata veda etti. Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir yas vardı. Ama bir yanda da sosyal medyada, "Bu Volkan Konak var ya, hani Eren Bülbül'ün katillerini savunmuştu," diyerek paylaşım yapanlar vardı. Kimileri bunu gerçek sanıp öfkelendi, kimileri daha önce duymadığı bu iddiayı sorguladı. Peki bu çok paylaşılan ama çok az araştırılan iddia neydi? Volkan Konak gerçekten teröristleri mi savunmuştu? Eren Bülbül'ün şehadetiyle bir ilgisi var mıydı bu sözlerin? Yoksa bu, bilinçli bir algı operasyonunun parçası mıydı? O söz gerçekten neydi? Gerçek, olayların üstünkörü anlatıldığı gibi değildi. Gerçek, zamanın ruhunu, toplumun nabzını ve o sözlerin söylendiği günlerin bağlamını anlayabilenler için çok daha farklıydı. Yıl 2013. Türkiye, çatışmalarla geçen yılların ardından çözüm süreci adı verilen sancılı bir döneme girmişti. Kimi umutluydu, kimi öfkeliydi, sokaklar gergindi, yürekler yaralı. Özellikle Karadeniz gibi duyarlılığı yüksek bölgelerde siyasetçilerin ziyaretleri bile gerilimi artırabiliyordu. Tam da bu ortamda, Karadenizli bir sanatçı olarak Volkan Konak'a mikrofon uzatıldığında öfkeye öfke katmadı. Provokasyonu körüklemedi. Tam aksine, "Gelsinler, gelsinler ve Maçka'da benim evimde de kalsınlar," dedi. Bu söz bir davet gibi değildi, bir meydan okuma da değildi. Bu ülke yanmasın diyen bir sanatçının kendi halkına, kendi dağlarına, kendi çocuklarına zarar gelmesin diye yaptığı bir vicdan çağrısıydı. Çünkü biliyordu ki Karadeniz dağlarında bir kıvılcım çıksa, ateş hem yaylaya hem ovaya inerdi. Biliyordu ki kavga büyürse, en çok masumlar yanardı. Bu sözler, çözüm sürecine verilen siyasi bir destek değil, barışçıl kalabilmenin, aklı ve sağduyuyu koruyabilmenin bir ifadesiydi. Ama bunu anlamak yerine, yıllar sonra bu sözleri kirli bir senaryoya alet etmeyi tercih edenler oldu. 2017 yılında 15 yaşındaki Eren Bülbül hain bir saldırıda şehit edildiğinde Türkiye'nin yüreği kavruldu.
Ancak o acının üzerinden bile prim yapmak isteyen bazı çevreler bu 2013 tarihli açıklamayı yeniden servis etti. Hem de öyle bir sunuşla ki, sanki Volkan Konak, Eren'in ölümünden sonra konuşmuş gibi. Sanki teröristlere sahip çıkmış gibi. Oysa bu büyük bir çarpıtmaydı. Bir zaman sapmasıydı. Bile isteye yapılan bir algıydı. Çünkü ne söz Eren'in vefatından sonraydı, ne de içeriği herhangi bir terör örgütünü savunmayı andırıyordu. Ama sosyal medya böyledir, bir cümle alırsınız, bağlamını kesersiniz, tarihi silersiniz. Sonra onu milyonlara atarsınız ve kimse bu söz ne zaman söylenmişti diye sormaz. Kimse o dönem ne yaşanıyordu diye düşünmez. Sadece infaz edilir. Sessizliği seven biriyseniz, hayattayken de vefatınızdan sonra da sessizce suçlanırsınız. İşte gerçek tam olarak budur. 2013'te edilen bir söz, 2017'de yaşanan bir acının üstüne örtü gibi çekildi. Ve 2025'te sahnede kalp krizi geçirip hayata veda eden bir sanatçının ardından yine aynı yanlış bilgi bir hayalet gibi dolaşıma sokuldu. Ama hakikat gömülmez. Gerçek ne kadar geç gelse de doğruyu arayanların yolunu aydınlatır. Volkan Konak çok iyi bir insandı. Diğerlerine kıyasla daha delikanlıydı. Öbür sanatçılar gibi önüm kesilir diye geri adım atmadı, halktan yana olmaktan korkmadı. Işıklar içinde uyusun, esen kalın.